Standart bir Rum'un çok daha ötesinde Türk düşmanlığı yapan, Türk tarafında olan, kendine Türk diyen insanlar da var. Bunları ben hani Milli İstihbarat Teşkilatı'nda olduğum dönemden itibaren çok yakından takip ettiğimiz konular. Bunları ben hani Milli İstihbarat Teşkilatı'nda olduğum dönemden itibaren çok yakından takip ettiğimiz konular. Ben şimdi dönüp metne bakıyorum, ya öyle bir metin yazmışız ki <laughs> idare bir yere kımıldayamasın diye. Önemli olan şu, Amerika'nın Biden'dan farklı olarak bunu çözmeye niyeti var. Sayın Trump'ın bu konuda verdiği talimat var, koyduğu irade var.
Yani F-35'lerin yakın zamanda.
İnşallah. İnşallah en kısa sürede çözeceğiz.
Peki.
Sayın Hakan Fidan'ın birkaç gün önce televizyonda yaptığı bu röportajda çok ama çok önemli başlıklar vardı. Lakin gündemin yoğunluğu, özellikle 20 askerimizin şehit olması sebebiyle doğal olarak bunlar unutuldu. Bu röportajı gayet dikkatli dinledim. Aslında o kadar önemli yerlere değindi ki Türkiye'nin kavşak noktasında nerede duracağını ve kiminle beraber hareket ederek savunma sanayine güç katarak Kıbrıs meselesini de kendi istekleri doğrultusunda yürüteceğini gösterdi. Biz Kıbrıs seçimlerinden hemen önce şu fotoğrafları ilk önce Gerçekler TV'de, daha sonra da Vatan TV'de paylaştık. Sizlerin sayesinde özellikle Twitter X platformunda ment yaparak İçişleri Bakanlığı'na, Dışişleri Bakanlığı'na ve gerekli yetkililerin önüne düşecek şekilde tepki oluşturduktan sonra bu röportajda özellikle Sayın Hakan Fidan bu konuya değinmiş oldu. Hepimizin endişesi şuydu. Eğer Kıbrıs'ın içinde büyük bir çoğunluk Türk askeri adadan gitsin pankartlarını kaldırabilecek konuma geldiyse ve bunlar Erhürman'a destek verip tamamen Rum yanlısı bir hareket içindeyseler biz yandık o zaman. Kıbrıs'ı bir daha fethetmemiz lazım demişti. Çünkü tehlike oldukça büyük. Rum'la mı uğraşacaksın ya da KKTC'nin içindeki tehlikeli yapıyla mı uğraşacaksın? İşte Sayın Hakan Fidan olaya tam bir açıklık getirdi. Şunu diyor. Ben Milli İstihbarat Teşkilatı'ndayken bile biz bu yapıyla uğraşıyorduk ve bunların ben çok iyi tanıyorum. Bunlar marjinal bir grup ama yok hükmündeler.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de aslında bulunan bazı kesimlerin provokasyon yaptığını biz uzun zamandır görüyoruz. Yani gerçekten standart bir Rum'un çok daha ötesinde Türk düşmanlığı yapan, Türk tarafında olan, kendine Türk diyen insanlar da var. Yani bu da yani
Tanımlama çok iyiydi ama yani. Standart bir Rum'un yaptığından çok daha ötesinde çok iyi bir tanımlama.
tabii. Yani bunları ben hani Milli İstihbarat Teşkilatı'nda olduğum dönemden itibaren çok yakından takip ettiğimiz konular. Bunun sebepleri var. Bu başka bir konu. Ben biraz Sayın Erhürman'a da <laughs> anlattım bunları. Ama bunlar marjinal gruplar. Yani belli çıkar odaklarının ve networklerinde var olan gruplar. Yani bunları hiç hesaba katmıyoruz.
Bunun anlamı şu: biz istersek onları saniyede adanın dışına çıkartırız. Yani hükümsüzler. Fakat söylediği en önemli cümle Rum tarafından daha fazla Rum olanlar demesi bizim hep kurduğumuz şu cümleyi akıllara getirdi. Cebinde Türk kimliği taşıyıp da Türk olmayan yabancılar. Tamamen düşmanlığa odaklanmış, bir an evvel katakulli yaparak Kıbrıs Türk kesimini Rum kesimine entegre edip Türk'ün haklarını kaybedilmesini ve adanın tamamen Rum'un kontrolünde, akabinde de nihai hedef olarak İsrail'in kontrolüne bırakılmasıydı. Biz o gün de söyledik. Adada 100 bin civarı Türk askeri varlığımız var ve adada kafanızı nereye çevirirseniz Türk askerini görürsünüz. Yani o işler o kadar kolay değil. 1974'te yokluk içinde o adanın yarısını almış olan Türk askeri, Türk milleti kalkıp da katakulli ile adayı seçim masasında teslim edecek de değildir diye belirtmiştik. Şimdi bu söylediklerimizi Sayın Hakan Fidan doğrulamış oluyor. Yani endişe edecek bir durum yok. Türkiye adayı bir ucundan diğer ucuna kadar komple hakimiyeti altına almış durumda. Yani seçimlerle Erhürman'ın seçilmesinin bir önemi yok. Zaten cümle arasında ben bu Türk kimliği taşıyıp da Türk olmayanları Sayın Erhürman'a da anlattım diyor. Bunun anlamı şu: biz gerekli mesajı verdik. Kimse Türkiye'nin dışında bir adım atamaz. Ben özgür bir devletim, Türkiye'yi tanımam gibi bir şey söyleme hakkı zaten yok. Hatta Kıbrıs Türk kesiminin tek başına değil, 1974'ten sonra yapılan tüm anlaşmalarda da adanın tamamı Türkiye'nin garantörlüğü altındadır. Yani Rum kesimi de dahil. Her ne kadar ayın oyunla elimizden alınmış olsa bile şu anda adanın yarısı bizim. Akabinde Rum kesiminin de garantörü Türkiye. Onun için istedikleri gibi at koşturamazlar. En azından bunu net bir şekilde anladık. Şimdi gelelim bir diğer önemli hususa. O da Sayın Fidan'ın F-35'ler konusunda ve Trump ile Türkiye'nin çok iyi bir ilişki kurması konusunda verdiği mesajlara. Dikkatlice dinleyelim. Çünkü çok önemli mesajlar içeriyor.
25 Eylül'de Cumhurbaşkanımızla Sayın Trump Beyaz Saray'da bir araya geldiklerinde Sayın Trump bir irade beyanında bulundu. Cumhurbaşkanımıza olan saygısı, güveni, yani bunu hiç böyle düşünmeden dedi ki bu CAATSA bizim aramızda olmaması gereken bir şey, bunu kaldırmamız lazım. Ve bunun talimatını da kendi bürokrasisine verdi. Orada şöyle bir problem alanımız var bizim. CAATSA biliyorsunuz kongreden geçirilmiş bir yasa. Ve bu yasa, ben zaman zaman meslektaşım Marco Rubio ile de konuşurken şöyle diyor, ben diyor senatördüm, yasa çıkartan taraftaydım. Şimdi pratisyen oldum, idare tarafına geldim.
Dışişleri Bakanıyım. Başkan bana bir talimat verdi. Bunu hayata geçirin diyor. Ben şimdi dönüp metne bakıyorum ya öyle bir metin yazmışız ki <laughs> idare bir yere kımıldayamasın diye.
Sistemi kitlemek dedikleri.
Ha. İdare bir yere kımıldayamasın diye öyle bir metinle her şeyi şey yapmışız diyor. Şimdi hani derler ya demokrasilerde çare tükenmez diye. Bizim aramızdaki ilişkilerde niyet iyi olduğu sürece çare arayışı tükenmez. Metnin kendisinde tabii metnin kendisinde şartlar var.
Bunu aşmamıza engel olan problem.
Açık sarı.
Nedir mesela bir hakim misiniz bilmiyorum ama şimdi direkt de sormayayım böyle hani açığa da <laughs> düşmeyelim.
Ha.
Metin kitliyor yani Amerika Birleşik Devletleri sistemi.
Evet. Metnin her tarafına hakimim, merak etmeyin ama <laughs> konuşmak istemediğim şeyler var.
Aa.
Onun için <laughs> metni ezbere biliyorum. Dolayısıyla şöyle, yani bu metinde bir takım şartlar var. Bu metnin çünkü aslında bir ara şeye çalışmış. Yani bu metinden bir boşluk alanı bulunabilir mi diye oraya gidelim dedik. Bu metindeki bazı uygulamaların mesela başkan tarafından waiver edilmesinin yolu da var. Yani başkan şimdi bu metin onu da çok fazla mümkün kılar hale gelmiyor. Şimdi diyelim Sezar yasası var Suriye'ye yönelik ortaya konan,
Evet.
Son.
aslında Ahmet Şara oradayken.
Evet. Evet.
Bunu şimdi Başkan Trump askıya alıyor 180 günlüğüne.
Evet, kaldırdı.
Kaldırmıyor.
Evet, askıya aldı.
Askıya alıyor, 6 aylığını alabiliyor. Daha sonra tekrar uzatması gerekiyor. Yani kongre böyle bir yasayı geçirirken böyle bir hareket alanı vermiş başkana.
Evet.
Ama bu meselede vermiyor mesela çoğu zaman. Belli konularda veriyor, belli konularda vermeyebiliyor. Önemli olan şu, Amerika'nın Biden'dan farklı olarak bunu çözmeye niyeti var. Sayın Trump'ın bu konuda verdiği talimat var, koyduğu irade var. Bu konu takip ediliyor, biz de takip ediyoruz. İnşallah en kısa sürede çözeceğiz.
Yani F-35'lerin yakın zamanda.
İnşallah. İnşallah en kısa sürede çözeceğiz bunu.
Peki.
Bakın durum ne kadar açık değil mi? O malum küreselci yapı kongrenin içinde o kadar sağlam yapılanmış ki Türk düşmanlığı konusunda o kadar birleşmişler ki Türkiye'nin uçak sahibi olmaması için, hatta bir adım öteye geçelim, bir tabancayı dahi Türkiye'ye satmamak için özel bir yasa çıkartmışlar. Bunun adı CAATSA. Sizlere o zaman söylüyorduk. Bu yasa o kadar tehlikeli ki müttefik oldukları ülkeye bir civata bile satmamak için özel olarak çalışılmış bir yasadan bahsediyoruz. Bu yasa çerçevesinde Türkiye'ye uçak satılmayacak, savunma sanayi ürünleri satılmayacak. Hatta elindeki F-16'lar için ihtiyaç duyulan herhangi bir parça dahi satılmayacak. Türkiye'de böyle bir ağır yaptırımı nasıl aştı? Asıl soru bu. İşte orada da Türk aklı devreye girdi ve yine Amerika'da yetiştirildiği mühendislerle ilk önce elindeki MTA'yı, özellikle F-16'lar olmak üzere bunların motor dahil her şeyinin üretimini yapabilecek konuma geldi. Hatta F-16'lar blok atlatma projesini başlattı. O da Özgür projesiydi. Düşünün ki Amerika'nın satacağı kitler olmadan bizim mühendislerimiz F-16'ya o kadar hakim ki tek başlarına modernizasyonla başlayıp çok büyük bir yol kat ettiler.
Bu CAATSA olayının uzamayacağı belliydi. Zaten Trump ilk döneminde küreselcilerin büyük bir baskısı olmasına rağmen ne demişti? Bize bu yasayı aslında zorla hazırlattılar. Çünkü bu yasa Türkiye'ye çok büyük haksızlık yaptı. Onlar da gitti S-400 aldı. Bu en doğal haklarıydı. Çünkü biz satmadık diye kendi devletinin içindeki lobiye karşı adeta Türkiye'yi savunan bir açıklama yapmıştı. Zaten o açıklamadan sonra ilk seçimde aleni hile yapılarak Biden tarafından yönetim ele geçirildi.
Had a very good relationship, and frankly, it's a very complex situation. The Obama administration would not sell them the Patriot missiles. They need the Patriot missiles for defense. They would not sell them under any circumstance. And Turkey tried very hard to buy them, and they wouldn't sell them. And this went on for a long period of time. And it was as soon as they found out that they were going to have to buy the missiles, a comparable missile, not as good a missile, but a comparable almost missile from Russia, all of a sudden everybody started rushing and saying to Turkey, okay, we'll sell you the Patriot missile. It was only when they found out they couldn't get it. Then they say, let's go, we'll sell you the Patriot missile, because Turkey is a NATO member. Turkey's also ordered over 100 F-35 planes, substantially over 100, and they have plans to order more. But because they have a system of missiles that's made in Russia, they're now prohibited from buying over 100 planes. I would say that Lockheed isn't exactly happy. It's a lot of jobs. And frankly, I've always had a very good relationship.
İşte bugüne geldiğimizde Trump yeniden ezici bir çoğunlukla iktidara geldiği için artık Türkiye ile iyi ilişkisini açık açık ilan etti. Ve bugüne kadar bunu ispatladı. Şimdi geriye ne kalıyor? Bu CAATSA denilen garabetin nasıl ortadan kaldırılacağının planları yapılmış görünüyor. Çünkü normal şartlar altında Sayın Fidan'ın da anlattığı gibi yasa öyle bir hazırlanmış ki iptal bile edemiyorsunuz. Şimdi öyle bir şey yapacaklar ki onu da farkındaysanız Sayın Fidan anlatmıyor. Ben ezbere biliyorum o yasaları ama buradan anlatamam diyor. Demek ki güzel bir oyun oynanarak CAATSA devre dışı bırakılacak. Çünkü Trump bu konuda kesin talimat vermiş ve bu yasayı silin atın diye bürokratlarına, bakanlarına adeta emir vermiş. Sayın Fidan'ın konuşmasından da anladığımız üzere bir yol bulunmuş gibi görünüyor. Bunu ilerleyen günlerde göreceğiz. Çünkü Sayın Fidan F-35'ler çözülecek diye kesin bir dille konuştu. Aynı zamanda Tom Barrack'ın yaptığı açıklamaya da baktığımızda o da aynı cümleyi kuruyor. Hatta tarih veriyor. 2025 sonu itibariyle bu meselenin çözüldüğünü hep birlikte göreceğiz diyor. F-35'ler Türkiye'ye teslim edilecek. CAATSA kalkacak diyor. Bu arada bir kez daha belirteyim. F-35'lerin içi boş olarak teslim edilecek. Yani bu nedir?
Yazılım olmayacak, radar sistemleri Türk sistemlerine çevrilecek ve üstünde Roketsan'ın ürettiği mühimmatları atıyor olacak. Çünkü Amerika'nın F-35'lerde kullandığı mühimmatların tamamını, hatta daha iyilerini Türkiye zaten yerli olarak üretebiliyor. Hem F-35'lerden hem F-16'lardan atılmak üzere bunları üretiyor. Bunun için bizde de devamlılık önemli olduğu için bir savaş esnasında ne Amerika'dan ne başka yerden mühimmat talebinde bulunmamak için kendi ürettiğimiz mühimmatları kullanmamız gerekiyor. Şimdi bu noktaya gelmemiz sadece iyi ilişkilerimize ve Trump'ın Türkiye'ye karşı olan saygısına bağlı değil. Eğer biz savunma sanayinde devrim üstüne devrim yapmasaydık, bir Kızıl Elma artık son teknoloji savaş uçaklarıyla yarışabilecek seviyeye gelmeseydi, hava savunma sistemleri dahil, füze, radar ve daha birçok konuda daha iyilerini yapıyor olmasaydık, emin olun Trump ile dahi konuşurken istediği kadar size saygı duysun, siz maça 1-0 yenik başlayacaktınız. İşte savunma sanayinin kendi kendine yetebiliyor olması, sürekli yeni ürünleri dünya standartlarının da üzerinde yapmanın önemini görüyorsunuz. Bunun için masada konuşurken 1-0 önde başlıyorsunuz ve yeri geldiğinde vermezseniz vermeyin, biz daha iyisini yaparız da diyebiliyorsunuz. Allah'a şükür ki bugünlere de kavuştuk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Falanca ülke işte silah ambargosunu başlattı, filanca ülke bunu vermeyecek. Bu gelen her haber benim için çok güzel haber. İnanın memnun oldum. Niye? Vermezseniz vermeyin. Biz zaten yapıyoruz.